Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. Öyleyse videomuza geçelim. 2016 yılında yayımlanan güzel dizi Karasevda dizisinin sevimli oyuncular Neslihan Atagül ve Burak Özçivit'ten çok güzel, çok özel fotoları yine sizler için videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Videomu beğenirseniz emeğe saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Böylelikle çıkan en son haberlerden ilk haberdar olma şansını da kazanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.